Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. MİT'ten sınır dışında son dakika operasyonu. Değerli izleyenler, MİT istihbari ve operasyonel desteğiyle S M O bağlı yerel güvenlik güçlerince Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesinde düzenlenen operasyonlarda eylem hazırlığındaki üç DAEŞ'li terörist yakalandı. Operasyonlarda bir lav silahı, bir R P G roket atar, iki motosiklet, beş el bombası, beş A K kırk yedi piyade tüfeği, iki Makarov tabanca, bir telsiz, dört antitank R P G mühimmatı, iki antipersonel R P G mühimmatı, beş R P G sevk fişeği ve çok sayıda şarjörle mühimmat ele geçirildi. MİT'in Türkiye'ye yönelik Suriye sahasında ve diğer bölgelerde terör gruplarına karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürdüğü, Türkiye'nin terörle mücadele faaliyetlerine DAEŞ, El-Kaide ve P K K gibi terör örgütleri arasında ayrım yapmadan devam ettirdiği belirtildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.